Tom ve Jerry çizgi filminde Tom karakterinin meşhur olan butunu yapıyoruz. İçinde tavuk, patates ve kaşar peyniri olan bu butlar çok lezzetli. Bu malzemeleri karıştırıp iki kat şeklinde katlar arasında bir kaşar peynir, tavukları ayıklayarak kullandığımız kemikler de soslarımızı buluyoruz. Ardından buzdolabından bekledikten sonra yağ üzerinde kızartmaya başlıyoruz. Şimdiden baloncuklar çıkmaya başladı bile. Ve o güzel kokuyu çok iyi bir şekilde alabiliyorum. Tom karakteri olsa bizim eve gelip hemen o butları yerdi. Butlarımız piştikten sonraki hali şu şekilde. Gerçekten çok güzel gözüküyor. Şimdi tadına bakma zamanı. Hadi izleyelim. Şu sesi duydunuz mu? Gerçekten çok güzel.